İyi akşamlar. Ankara Oto Beyin Emre ben. Ee, size e, yapmış olduğumuz kütük tamirleriyle ilgili bir takım videolar çekeceğim. Şimdi elimde bir tane V S A'lı Honda kütüğümüz var. Ee, bunun tamirini yaptık. Ee, bilgilendirme amacıyla şu anda tamirleri nasıl yapıyoruz, ne olursa e, arabanızdaki belirtiler hakkında konuşacağız. Ee, şimdi V S A'lı kütüklerde bir tane basınç müşürümüz var. Bunu sökerken bunu kesiyoruz. Sonradan lehimliyoruz. Şimdi e, bir ayrı kütük daha getireyim şurada. İki ayrı kütük. Şimdi E S P'li sistemlerde e, çıkış valfimiz yaklaşık on iki tanedir. Ama E S P'siz kütüklerimizde sekiz tanedir bu valf sayımız. Bunda antipatinaj sistemi ile alakalı olduğu için bunlarda daha az, antipatinaj olmadığı için daha az e, valf bulunur. Şimdi e, tamir yaptıkça video çekeceğiz. Biz bunun tamirini gerçekleştirdik. Tamir videosunda hani sıkıntının nasıl göründüğünü gösteren videolar da çekeceğiz. Şimdi bilgilendirme amacıyla ilk videomuz bu. Ee, gösterelim. Bunlar e, bunu, burada şu üst sıradakiler basınç valfidir. Orta sıra çıkış, yağ çıkışlarını sağlar. Şu ikisi yine basınç valfi, şunlar da geri dönüş. Geri dönüş dediğim e, yağın geri depoya dönüş e, valfidir. Şu ikisi. İlk sıradan başlarsak buradaki e, bir tıkanıklık, valf atmama, sıkışma gibi durumlarında teker, e, fren pedalınız erir. Fren pedalında erime yapar. Bunlar çıkış olduğu için çıkışlardan herhangi bir yağ çıkmıyorsa bunlarla ilgili bir sıkıntınız vardır. Eğer ki te, e, lastikte sıkma varsa, yani çapraz olarak genelde sıkar. Çapraz olarak ya da direkt arkadan başlar bu iş. Arkalarda sıkma meydana gelmeye başladıysa bu valfleriniz düzgün çalışmıyordur. Valflerin çalışma şekli şu şekildedir. Manyetik bir valftir bu zaten. Sesi geliyordur umarım. Bozuk olan bir valf, buradan e, bu tık tık sesi alamazsınız. Bunlar bizde bozuk olan kısım valfler de şu iki valfti. Bunların tamirini gerçekleştirdik. Şu anda çalışıyor düzgün bir şekilde. Bunlar çıkış valfimiz. Ve bunlar da geri dönüşlerimiz. Sizin de arabanızda herhangi böyle bir sorun varsa bize ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı oluruz. Şimdi çalışma mantığını tekrar göstereyim. Çıkış valfine koydum. Bu açıp kapanıyor. Kapandığı için böyle bir ses. Bu çıkış. Bu çalışmadığı zaman buradan yağ çıkışı olmaz. Eğer ki burası çalışmadığı zaman çıkış valfi dediğimiz. Şimdi ters yerden geri dönüşten vereceğiz yağı. Şöyle kapatayım. Sesi duyuyorsunuz. Bunlar iki teker bağlı olduğu için ikisi e, tek valfe bağlıdır. Alt valfe bağlıdır. Şunu biraz daha indirebilirsem.
Şöyle geri çekeyim. Burası e, geri dönüş, sıkma yaptığında bu. Çıkış olmadığında, tekere yağ gitmiyorsa bu. Pedalınızda erime varsa bu hatalıdır. Şimdilik bu kadar. İlk videomuz kısa olsun. İyi akşamlar.